Duş alınıyor, su gitti sanıyoruz. Bakalım, su dökelim. Su nereye gidiyor? Direkt binanın zeminine akıyor. Yani karşı tarafa atlayıp geçemiyoruz. Görüyor musun? Suyu nereye gidiyor? Direkt karşı şeye, moloza. Aşağıya akıyor. Gırtlak hortum artı pimaş dediğim gibi. Pimaşı da kemirmiş fare. Gırtlak hortumu da kemirmiş. Şu sağlam olan yerde yer süzgecinin şeyi, bağlantı plastiği var. Biraz daha serttir. Gerçi pimaş kadar sert değil ama iki kat olduğu için onu kemirememiş. Burayı kemirmiş, yaklaşık gene bir 8-10 santim çapında galiba. Molozu görüyorsun. Şöyle şoklama yapacağım. Altındaki molozu görüyorsun. Yani suyu ne kadar kullanırsan kullan, su direkt binanın boşluğuna gidiyor. Karşıya geçemiyoruz. Şöyle. Yani şu an su gidiyor. Direkt zemine akıyor.
Aynen öyle.
Zemine akan su da senin bu parkelerin altından çıkıyor. Yükseklik olduğu için burada parkelerin altından çıkıyor. Yürüdükçe her taraftan çekip duvarlarda talan ediyor, komple dağıtıyor her yere. Çünkü burada bir yükselti var.
Aynen abi.